Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere resimlerin arka planını nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle tarayıcımızı açıyoruz. Ardından buraya Demo Web yazıyoruz. İlk çıkan şu siteye tıklıyoruz. Upload Image'ye basıyoruz. Upload Image'ye tıklayıp resmimizi seçiyoruz. Ben de resim olmadığı için şu alttaki araba simgesini seçeceğim. Resmi seçtikten sonra basıyoruz. Gördüğünüz gibi arka planı silinmiş bir şekilde indi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.